Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, borsayı kapattık. Saat on sekiz sıfır sıfır itibariyle borsamız kapandı. Karanlık odaya üstad size gönderdi. Emirler silindi biliyorsunuz ki karanlık odada birazcık da olsa. En sonki videomuza e, göz atarsınız. Orada üstad anlatıyor zaten. E, yarın arkadaşlar e, Sümer Varlık Yönetimi'nin ilk işlem günü. Çarşamba itibariyle on sekiz Aralık'ta. Bugün Çağdaş Cam'da birinci gündü. Yarın ikinci gün. Bakalım nasıl olacak? Heyecanla bekliyoruz. Yani on iki milyon dokuz yüz doksan bin lotla kapattı. Bugünü şöyle bir özet geçecek olursak sevgili arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı on iki milyon dokuz yüz doksan bin yüz altmış iki. Ne kadar lot satıldı? yedi yüz otuz sekiz bin yedi yüz on beş lot satıldı arkadaşlar. Yani yüzde sıfır nokta elli altısı satılmış oldu. yüzde bire ulaşmadık. Güzel bir şey. Yarın muhtemelen biraz daha fazla satılacaktır. Ha, tavan bekliyoruz. Tavan lotu da kapatmasını bekliyoruz. Ee, yarın içinde. En az şöyle bizim beş tavanımız var. Hedefimize koyduğumuz. altı neden olmasın? Belki olabilir. Ama beş tavanlarda e, yani yeterli olabilir tabii ki de. Son halka arzlara göre İnşallah daha fazla tavan gider. Ama arkadaşlar bakın burada e, büyükler lot almaya çalışıyor. Şimdi göstereceğim size aracı kurum dağılımını. Burada büyükler lot almaya çalışıyor. Yani bu adamların bir bildiği var ki bu lotları almaya çalışıyor. E, şu da olabilir. Hani ben bu halka arzın tavandaki lot miktarlarının bu kadar silinmesi, ya on sekiz milyon on yedi milyonlardan on iki milyon dokuz yüz doksan on üç milyonlara düştü. Niye emir sildiler bunlar? Kaç kişi emir vermiş? Bakın göstereyim. Derinliğinde on iki bin, on iki milyon dokuz yüz doksan bin lot var. sekiz bin altı yüz doksan dört kişi emir vermiş. Bu sabah saatlerinde bin, bin beş yüz falan oluyor. bin beş yüz civarında oluyor. Gene almak isterseniz on sekiz yirmiden sonra emirlerinizi girersiniz. on sekiz yirmi her zaman candır ama kolokasyon hizmetini kullanan aracı kurumlar olduğu için almak çok da mümkün olmuyor. Ee, hisse on iki milyon dokuz yüz doksan binle kapattı. Ama yarın tavandaki lot miktarı kapanışta ben biraz daha fazla olacağını düşünüyorum. Eğer bir aksilik olmaz da bozmazsa e, öyle bir düşüncem var. E, ben aslında eklemek de istiyorum bu halka arzı ama daha ne zaman ekleyeceğiz, nasıl ekleyeceğiz bilmiyorum. E, henüz daha lotları, tavandaki lot miktarlarına birazcık bakıyorum. E, keşke şimdiden verse ama mümkünatı yok gibi duruyor. E, gene talep yapmak isteyen yapabilir tabii ki. Aracı kurum dağılımına gelecek olursak bugünkü alan tarafta tacirler, Colendi, Yatırım Finansman, A bir Kapital var. E, güzel güzel lotları çektiler. doksan bin lot ya, dile kolay.
Satan tarafa geldiğimizde Ziraat, Vakıf, Midas, Garanti, İş. Yani yorumlarda da görüyorum arkadaşlar. Mesela bir tane arkadaşın teki yazmış. Ben ilk defa aldım bu halka arzı, ne zaman satmam gerekiyor? Şimdi bu arkadaşa bunu kim aldırdı? Niye aldırdı? Ne vaatle aldırdı? Böyle milyon tane adam var. Yani kar etsin etmesin diye bir şey yok ama tavandaki lot miktarına bakarak da şu anda bu hisseyi satmak mantıklı değildi zaten bugün için. Ee, biz tavandan yola devam ediyoruz. İnşallah beş tavanı görürüz. Çok güzel para kazanırız diye düşünüyorum. Yarın sabah sıfır dokuz otuzda canlı yayınımızda hepinizi bekliyoruz. Arkadaşlar kanala abone olun diye her zaman söylüyoruz. Ee, hani biz bunu şeyini veriyoruz, bilgisini veriyoruz çünkü unutuyorsunuz. O yüzden her videoda hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Ee, destekleriniz önemli bizim için. Bir an önce şöyle daha iyi işler yapmak için çabalıyoruz. İleride projelerimiz var. Aklımızda olan, e, örnek veriyorum. Biraz daha büyürsek, e, biraz daha böyle e, bizim sözlerimiz, bizim dediklerimiz dikkate alınırsa şirketlerle böyle irtibat kurup C E O'larıyla, işte e, danışmanlarıyla, yatırım danışmanları vesaire hepsiyle böyle görüşüp, mesela örnek veriyorum Çağdaş Cam halka arz oldu. E, biz bir röportaj yapmak istiyoruz diyeceğiz. Örneğin iki üç gün öncesinden size haber vereceğiz. Sizden aldığımız sorularla, bizim kendi sorularımızla sorular soracağız arkadaşlar. Hem üstad hem ben gideceğiz. Yani hangi il olursa olsun fark etmez. Böyle projelerimiz var arkadaşlar. O yüzden bizlere destek verip kanalımızı büyütmemize sadece siz yapabilirsiniz. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin. Çok güzel içerikler, projeler düşünüyoruz. İnşallah hayata geçiririz. Bunda sizin de desteğiniz çok fazla. Sabah görüşmek üzere, bir aksilik olmadığı sürece tekrardan kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.